Selam. Polonezköy'e geldik yürüyüşe.
Merhabalar.
Bizim geleneksel bir toplu yürüyüşümüz oluyor burada. Her sene bir ya da iki kere geliyoruz arkadaşlarımızla. Yine öyle geldik. Saat şu an 9.30'a geliyor. Bir pazar günü.
Çektire çektire gidiyor.
<laughs> Büşra ve Nuna'nın. Hani Beyza yok. Ekip bu şekilde.
Artık gönlünüzden ne koparsa.
Nunuş. Mustafa ile Selin eksik. Bir de Lotuş eksik.
Aa, parasını atıyor bak görüyor musun? Örnek vatandaş ya.
Ya
İnanmıyorum. Siz Avrupa'dan mı geldiniz? Pardon.
Sana helal olsun ya.
Allah helal olsun ya.
Vallahi.
10 lira mı attın? Doğru söyle. Allah.
Oo, hava çok soğuk.
Evet ya mont alınırmış bu arada.
Evet.
Ama bilmiyorum öğlene doğru. Ya gerçi yürüdükçe insan ısınıyor ya.
Orman çok güzel ya burada. Biz bu yürüyüşlere ne zaman başladık? Bir dört sene önce falan başladık.
Buna gel gel. Gel gel gel. Durma yok.
Fotoğraflarını şuraya getireyim eski yürüyüşleri.
Şimdi bu sefer duracağız.
Nunuş da her yeri kokluyor kokluyor. Hadi Luna. Ekip önde kaldı hadi.
Hop yavaş.
Ne yapıyorsunuz? Çekilelim.
Yürü.
Hareketli yani.
Hareketli bayağı.
Biz gideriz ormana hey ormana.
Bir de şey, Lotus yok diye de hareketli olabilir.
Aynen.
Koruyacak bir kardeşi yok. <laughs> Biz hep Mart, Nisan'da geldik buraya. Değil mi? Hiç Kasım'da gelmedik.
Evet doğru. Takımda hiç gelmedi.
Hatırlamıyorum o zamanlar yani.
Bir de şey konuşuyorduk.
Ben de hiç hatırlamıyorum ya.
Karda gelsek nasıl olur diye.
Ha.
Ama bir, bir önceki gelişimizde böyle bir bir kenarı gibi bir yerin etrafından dolaşmalı bir yere gelmiştik.
O şey işte Kemerburgaz
Kemerburgaz değil mi?
Belgrad.
Ha Belgrad mı?
Belgrad. Belgrad'da göl var. Onun, onun etrafındaydık.
Ya büyük ihtimal aynen.
Belgrad'da full dolanmış mıydık burada? Ama burada
Yuva,
Dolanmıştık sanki ya.
Dolandık sanki.
yuvarlak yapmıştık aynen.
Aynen.
Kahvaltımızı nerede yapacağız?
Burada oturma alanı olan yer burası mıydı ya?
Böyle sanki iki tane şey vardı.
Heh.
Aşağıda bir
Daha ileride, daha gel.
Kütüğün üstünde. Ha. Ha,
aşağıda böyle bir
Masa vardı hatırlıyor musun?
buranın sonun buranın sonunda masa vardı evet.
Ay keşke masa
Evet evet buranın sonunda var.
Sonuna kadar gidip orada mı yiyelim peki?
Olabilir de.
Luna'yı bugün yoracağız iyice. Akşam artık uyur.
Dün de yoruldu.
Yani bu arada filizler küçükse ben yiyorum, büyük, büyükse yemiyorum.
Evet.
O
Patatesi soğanla bir arada koymamak gerekiyormuş.
şeyde olmadığı için.
Biz hep soğanla bir arada koyuyoruz.
O yüzden markette de düzgün.
Evet. Markette bile filizli.
Ya zamanında aynen stok kalmadığı için şey oluyor. Geçen
Evet. Ama mesela şeyde nabzım yükselmesi okey. Voleybol oynuyorum mesela ya da ne bileyim top falan oynuyorum.
Ha. Ama bence orada da benzer şeyi hissediyorsun. Çünkü zıplıyorsun, bir şeye vuruyorsun.
Evet ama o kadar e, sürekli değil ya. Duruyorsun bekliyorsun ya da.
Bir durma bö- şeyi anı oluyor çünkü voleybolda. Bekliyorsun bir şey oluyor.
Senin adına konuşuyor.
Kanka kurgu yazdık sana. <laughs> Kurgu video.
Senin kanalın büyütme çalışması yapıyoruz.
Clickbait içerikler.
Düşünüyoruz ya. Herhalde.
Clickbait.
Orada bisiklet yapanlar vardı gördün mü?
Belki bir sandviç.
Bir şey olmuş.
Sana diyor.
Baktım da boş işlerle uğraşıyorlar.
Ha.
İşte sen de hayırdır kardeş bir durum varsa yardım edelim diyecektin.
O yüzden uğraşmadım.
O,
Bir de seni videoyu çekecektik.
Videoya çekecektik.
Aynen.
Koyacaktık onu kanala.
Ne olacaksa hayır işi yaptın mı anlatacak.
Şu an elimde tool yok, hiçbir şey yok.
Ya kavga çıkacaktı.
Hava soğuk.
Tuz yapacaktık.
Tuğsuz, işte, tuğsuz bisiklet tamir etti.
Dur Ne kafama mı vurayım? Kafamla vurayım.
Video başlığı.
Aynen.
Toolsuz iş olur mu?
Ormanda bulduğum aletlerle.
Evet aşkım azıcık
yolda kalanlara yardım ettim diye bir video yapsan güzel olurdu kanka.
Yolda kalan Rus turist kıza yardım et.
Çok izlenir ya.
Bak o olabilir bak.
Çarpı iki oldu güzel.
Turist kızım böyle bir
Evet o. On numara clickbait.
Yaylaya da böyle.
Yolda kalan Rus kıza yardım ettim.
Ya şöyle
Büşra'nın bakışı. Büş hoşlanmadı.
Zaten videoları. Orada niyeyse videonun kapağında bir tane kız oluyor yani.
Evet.
Evet evet. Saniyelik bir şey.
Ne oldu?
Aynen.
Buradan sonra gitmemizi istemiyor musun?
Herkes burada.
Evet.
Tehlikeli bir yola mı giriyoruz ona?
Deminden beri duraklıyor.
Saydı.
Koko'ya bak ya.
Kıvırıyor ya.
Ne?
Kıvıra kıvıra gidiyor.
Luna sana diyorlar. Öne geçmeye çalışıyor. Şuradan geçsene.
Nesin sen alfa mısın?
Korkuyor bak.
Korktun mu? Hadi gel.
Bisikletlerden korktu. Bisiklet mi çarpmıştı Luna'ya daha önce?
Evet.
Öyle mi?
Aha.
Evet o yüzden bisikletlerden çok korkuyor.
Hay Allah ya.
Yo yine iyi yendi.
Yok yine iyi aynen.
Et, şöyle şuradan bisiklet orada olsun buradan bile geçemiyordu Luna.
Önceden. Önceden bisiklet hani hareket etmeyen bir bisiklet bile olsa korkuyordu. Şimdi hareket edince en azından böyle bir
Hı hı. Motosikletlerden de korkuyordu. Şimdi yanlarında yürüyor. Kokluyor bile onları. Alıştı.
işte arada bir
Elimi cebime sokuyorum. Olmuyor. Ayaklarım üşüyor. Burnum kızardı mı? Bilmiyorum. Çok soğuk.
biraz eldivenlik bir hava varmış.
Aynen.
Hep pijama giymek zorunda kalmışsın.
Çok soğuk.
Hayır. Pijama ya da pantolon yani giye, valizindeki
Güzel orman ya.
Hayır pijama pantolon üçü birden.
giyebileceğin her şeyi giymişsin.
Bak araya giriyor.
Evet, üçü birden abi.
Hareket edebilirsin.
Çok soğuk.
Oturacak yer var mı şurada?
Şurası şurada yer var mesela.
Güneşi gördük.
Orada yer var mı?
Bak şu sağ taraf.
E oraya geçelim. Or- ha.
Soğuk mu?
Güneşe doğru çıkıyor muyuz şimdi?
Yok mu?
Tamam o zaman şuraya gidelim.
Aman aşkım dikkat et.
Ha.
Neye, nereye diziliyoruz?
Yiyelim işte. Nerede?
Beton.
Güneş yok ya.
Kahve ısıtmaz mı ya?
Bence biraz yemek yesek
Beni şu an bir şey tutmaz şu an.
Ha.
ısınırız.
Beyzo.
Bence de.
Ne o?
Mantar.
Mantar mı?
Kes yiyelim. Tereyağı var mı?
Hadi yiyelim.
Çok ilginç ya.
Ağaç mantarı.
İçi Ferrari.
Mantar toplama etkinliği var biliyor musunuz?
Evet şu an.
Abi ya.
Yukarı doğru tırmanıyoruz bakalım.
Aslında yok mu şöyle bir İstanbul'da mantar toplama etkinliği?
Var işte onu diyorum. <laughs> Biz onları anlattık.
E gidelim o zaman. Hem mantarları öğretirler bize. Hayır sonrasında da bildiğim mantarı toplayıp orada bir de yaptırıyorsa bana
Yani onu
Pişir.
güzel bir etkinlik olur.
bilmiyorum.
Yani pişiriyorsa ateşte güzel olur.
Değil mi şöyle böyle bir ortamda toplayıp bir de orada bir mangalla falan mantarlarımızı yapsak.
Aynen. Mangal.
Ormanın derinliklerine doğru ilerledik.
Biri dedi ki bir-
Aynen güneş varmış burada bayağı iyi oldu.
Ha burada duralım işte şu güneşte.
Şimdi bir tane sırayla güneşe doğru oturalım.
Ne burada mı yiyeceğiz?
Bu kadar daha yok.
Çıkıyor muyuz?
Ya geri gidiyoruz ya burada yiyoruz.
Bence burada yiyelim ya. Hadi yiyelim nereye
Hadi yiyelim. Burada da güneş yok ki.
Şurada güneş var. Döne döne burada.
Aynen güneş.
Şuraya sırayla.
Sırayla birer böyle bir dakika falan. Ama ısıtmaz ki bu zaten. Bence de burası güzelmiş bu arada.
Ay.
<laughs>
Oo.
Aman ha.
Vallahi devrilir abi.
Arkada ağaç var ya tutuyor onu ama.
Aynen ben de tutar diye düşündüm.
E bir esnedi zaten bir şey olmadı.
Oturdu mu diyorsun yani?
Aha bak, aa öldürdüm mantarı.
Aa evet.
Aa büyükmüş. Evet ne yapıyoruz şimdi?
Canlı workshop var Ömer. Şuna şu aç GPT'yi
Nerede?
Aa GPT'ye sor abi.
soralım. Bu yenir mi? Gibi şey diyor.
Evet.
Harika.
Harika, çok iyi bu.
En sevdiğim mantar bu.
Hayır.
Nereden buldun? Hemen soralım.
Ama bunu nereye koyacağıma dair.
Yemek partisi.
Sen onu aç yemeye bak.
Ben de yemek istiyorum bir an önce.
Erkek adam yerinde oynar.
Bir an evet.
Aynen. E, Vice City kanka.
Herkesin yemek yediğinin Luna çok farkında zaten.
Hmm, değil mi? Senin maman geliyor şimdi.
Aynen.
Ya ormana geldik burada bile.
Böyle sandviç kahve.
Eraycığım tatlı sandviçin var mı?
Bak.
Ne var tatlı olarak?
Hayırdır oğlum sen?
Ya bir soruyorum, söylesene.
Sana ne?
Ellerim asla ısınmadı. Hiçbir yerim ısınmadı.
Aynen. Benim ayak parmaklarım uyuştu.
Senin bileklerin açık.
Bileklerimde hiçbir sıkıntı yok.
Kanka.
Çorabım inceymiş.
Çukura indikçe soğudu mu ama ya? Lan bekliyorsun.
Güneş.
Burası mıydı burası?
<laughs> Kedi miyiz biz?
Aynen.
Çok üşüdük.
Biraz daha sıcak olduğu zaman da millet bikiniye dönüyor. Parklarda, bahçelerde.
Aha yağmur yağıyor. Yaprakların güzelliği.
Aha bak istiyordu ha. Yaprak.
<laughs> Çok güzel. Harika bir şey. Güneş koklaya koklaya geliyor. Ay, kaç kaç. Işık süzmesi. Işık hüzmesi mi süzmesi mi?
Hiç bilmiyorum ya. Işık süzmesi,
Hüzmesi.
süzmesi hiç bilmiyorum. Yani doğrusu hangisi hiçbir fikrim yok. Süzmesidir herhalde.
Süzmesi. Bilemedim. Burada böyle bir köprümüz var. Buradan biraz su akıyor. Çok üşüdük. Parkuru tamamlayamıyoruz. Geri döndük. Çok da az kalmıştı ama çok soğuk. Tahminimizden daha soğuktu. Normalde hep parkuru tamamlarız, öyle yaparız. Bugün böyle oldu.
Gün tamamlanmadı.
Donduk.
Ama zaten çok da uzak değil galiba.
Yok çok az kalmıştı.
Az kalmıştı.
Aynen o yüzden sıkıntı değil. Bayağı yürüdük yine. Kaç kilometre yürümüşüz Beyzo? Ay.
Arkadaşlar bakmıyoruz kameraya.
Ya bakabilirsiniz.
Doğal.
Ses niye konulmuyor?
Koyarım.
En arkadaki alsın kamerayı.
Onu kim alacak?
Sonra koşarak geri gelip alacak.
Aynen. Geri gelip alırsınız.
Ee, kamera kardeşim, sinematografi böyle.
Tamam.
Ben bunları koyarım ki.
Bir tane de sokak reis var, o da geliyor.
Onu da o, o köp.
Luna'yı sıkı tutma.
Tamam.
Hadi gel. Üşüyenler koşsun.
Hah.
Parkuru tamamlayamadık ama çıktık şimdi.
Aynen.
Biraz oturacağız bir yerlerde bulursak. Oh.
Evet. Bakalım nereye oturacağız.
Şu parkuru da göstereyim. Böyle bir parkur. Polonezköy Tabiat Parkı. Şuradan şöyle yürüdük. Şuralarda falan bitirdik. Şuralara kadar geldik. Biraz daha gitsek çıkacaktık da şuradan sonra geri döndük.
Olur.
Doğal Yaşam Parkı diyor. Biz hiç buraya gitmedik.
Evet biz hiç o taraflara gitmedik galiba.
Orada bir şeyler var sanki. Biz çıkarken bayağı kalabalıklaştı burası. Saat kaç oldu? Saat 11.42. İnsanlar gelmeye başladı. Şimdi çıkıştaki kafenin oraya
İstediğimiz buydu zaten.
Tamam.
oturduk.
Çantaları burada biraz otururuz ya. Ben şu çantaları arabaya bırakayım.
Burada böyle bir kafe, kafeterya tarzı bir
Yürüme lan.
Ha?
yer var.
Dursun yanımıza gideceğiz.
Ha gerçi doğru diyorsun ya.
Buradayız.
Pompa da takılıyor bunlara.
Pompa da takarsın.
Ha evet aynen.
Ağzı tam damacana ağzı.
Onları damacana ağzı.
Arabadan gözlüğümü alsam.
Ben gideyim geleyim şunları bırakayım arabaya hem de
Munzurun varmış bak.
Doğa be kardeşim. Hem soğuğu hem sıcağı aynı anda yaşıyorsun işte. Memleket gibi memleket.
Memleket gerçekten çok güzel bir memleket bu arada.
Evet.
Yani.
Bence de.
Ama vatandaşı olmayınca işte. Long term turist olmak istiyorum burada.
Olabilirsin abi burada turist. Gel turist gibi gezelim abi.
Nasıl olacaksın kanka? Ha?
Gezmekten bahsetmiyor,
Nasıl olacaksın kanka?
Paramız olsun
yaşamaktan da
Pa- ne?
demedik ki.
bahsediyor aynı.
Ondan bahsediyoruz biz.
Hey.
Yeah that's me.
Evet Ömerciğim, haftaya ok mu nok mu oynuyoruz?
Söyledim.
Evet.
Ha, düşün.
Evet söyledim. Sorular hazır mı peki?
Soruları neyi düşüneceğim abi soruları bilmeden.
Hazırlayacağız.
Soru soru da hazırlayacağız.
Hazırlayacağız işte. Olası soruları düşünüp cevaplarımızı
Soruları ben düşünmemem lazım.
Duruyordu.
Biz vallahi sizinkini izledik. Kaan'ın cevapları çok tatmin ediciydi bence.
Güzel değil mi kanki?
Bence de
Değil mi?
Evet.
erkek gibi cevap verdi
Helal
Tam erkek
kardeşim.
olsun.
Çok ortadaydı bence.
cevapları mıydı ha?
Yeterince erkek değildi.
Ha.
Evet Kaan'cığım, hep, hep evet
Ne gibi sana ne?
Biraz daha sert mi olmalıydım?
ama hayır da, hayır ama evet de oldun yani.
Ama şey yapıyor.
Abi şimdi orada ne desin yani?
Ama
Kaan ilk böyle çok direkt bir cevap veriyor. Sonra biraz daha orta yola dönüyor.
evet aynen.
İkinci cevabında orta yola dönüyor.
Hayır
O da İlk cevapları
Kaan.
yorumlarda linç
kendi
Bir
yememek için.
düşüncesi.
Yok ya.
de şey, nok diyelim. Ok diyelim. Hadi.
Biz burada neredeyse iki saattir oturuyoruz. Artık eve gitme vakti geldi. O yüzden vlogu kapatıyorum. Haftaya umarım görüşürüz.